Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle okumayı seven çocuklarımıza bir hikaye setinden bahsedeceğim. Ben yeni aldım çocuğum için. Ee, gayet öneri, önerilen bir kitap araştırdığımda Gizemli Bahçe Yayınları Oğuz Öz ve Lamia Şimşek'ten oluşan Yeni Nesil Doğru Yanlışlı Boşluk Doldurmalı Çoktan Seçmeli Değerlendirme Kitapçığı da hediye. İçerisinde on adet kitabı var arkadaşlar. Yerli üretim ve Türk malı. Kitapların arka kapaklarında bunu gördün mü diyor. Odaklanma müziğine ve tadımlık okumaya buradan çocuklarımız ulaşabilir. Teknoloji çağındayız arkadaşlar. Çocuklarımıza e, üzülerek söylüyorum ki gerçekten telefon, tablet ve televizyon daha cazip geliyor. Ama biz de böyle kendi e, içimizde anneler olarak, veliler olarak ne yapıyoruz? Onların dikkatini çekebilecek bir şeyler arıyoruz. Ha, okumak çok önemli. Kitap okumaları. İkinci sınıfa giden bir çocuğum var. E, kitap okumasını gerçekten çok e, destekliyorum. Okumazsa, soruları anlamazsa, ne kadar biliyor olursa olsun ne yazık ki bilgi işe yaramıyor. E, yeni nesil artık bu dönemdeki sorular bizlerin zamanındaki gibi değil, bilgiye dayalı değil, daha çok yorum, muhakemesi gelişmiş olan çocukların kazandığı, ilerlediği ne yazık ki bir dönemdeyiz arkadaşlar. Çocuklarımız tamam yeni nesil çok zeki ama sorular da ona keza öyle zor. Hemen şöyle bakalım, arkasında da kırk yedi sayfalık bir kitap, dediğim gibi ikinci sınıfa gidiyor çocuğum. Onun için gayet güzel bir seri olmuş. Şurada da değerlendirme kitabı var. Mesajınız var. Doğru, yanlış, boşluk doldurma. Şu cevap anahtarı. Bunlar da tek tek kitapların değerlendirme soruları. Doğru yanlışı var. Bakın şöyle inceleyelim birlikte. Boşluk doldurması ve test soruları. Burada da bir optiği var. Optik okuyucuya ihtiyacımız olmuş burada da. Evet arkadaşlar, bu şekilde değerlendirme ölçütü. Tamam, her soru beş puan ve toplamda yüz puandır diye de söylenmiş arkadaşlar burada. Biz bu seti aldık ve gerçekten hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim. Akıllı optik sayesinde de optik uygulamasına ulaşmak için yine karekodu okutabiliriz. Eğlenceli duruyor. Nesli tükenmekte olan hayvanlar çocuklarımızın ilgisini çekebilecek şeyler. Hani seviyorlar çocuklarımız bu tür şeyleri ve arkasında da böyle birer sayfa e, alıştırma var, etkinliği var. Gayet güzel. Ben iki yüz liraya aldım arkadaşlar. Reklam değildir. Sizler yine online olarak da araştırabilirsiniz. Ben online'ı beklemem adına öğretmenimiz önerdiği için e, buradan kırtasiyeden aldım. Fiyatlar online'da ne civarda bilemiyorum. Reklam değildir. Kendim ücretini vererek aldım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Miniklerimize şimdiden bol başarılar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.